Başkent gündeminden herkese merhaba. Haftanın öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Ankara Büyükşehir Belediyesi resmi internet sitesinde israf sayfasını yayına aldı. Sürekli güncelleneceği açıklanan sayfada ilk olarak geçmiş dönemde ihale edilen, işletilemeyen ve A B B'nin geri almak için hukuki mücadelesini sürdürdüğü Anka Park için yapılan harcamalar kalem kalem yer aldı. Harcamaların toplam tutarı ise sekiz yüz bir milyon iki yüz seksen sekiz bin sekiz yüz yirmi dört dolar olarak açıklandı. Sayfaya A B B resmi sitesi ana sayfasından ulaşılabiliyor. EGO Genel Müdürlüğü ile Ankara Kent Konseyi arasında kent içi bisikletli ulaşım sisteminin yaygınlaştırılmasına ilişkin işbirliği protokolü imzalandı. Bu protokolle başkentte bisikletli ulaşımın yaygınlaştırılması için yapılacak tüm çalışma ve projelere Ankara Kent Konseyi Bisiklet Meclisi de destek verecek. Başkan Mansur Yavaş'ın hiç kimse yatağa aç girmesin, tüm çocuklarımız hak ettikleri gibi sağlıklı beslenebilsin sözleriyle duyurduğu sosyal yardım alan ailelere yönelik et desteği başkent ekonomisinde canlandırdı. Sosyal yardım alan iki yüz kırk bin yedi yüz doksan iki aileye sadece et ve et ürünleri alışverişi için yatırılan yüz T L'lik destek mahalle kasapları ile yerel esnafın da satışlarını arttırdı. Başkentte her can değerlidir anlayışı ile sokak hayvanlarının yanında olmaya devam eden Ankara Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'de ilk kez günlük üç ton kapasiteli mama üretimi için harekete geçti. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı üretim fazlası ve geri dönüşümden elde ettiği gıda maddelerini kullanarak Sincan Geçici Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde mama üretimine başladı. Bu haftalıkta Başkent gündeminin sonuna geldik. Haftaya yeni haberlerle görüşmek dileğiyle.